Herkese merhaba. Bu videoda sizlere otuz adet hayvan resmini doğru bilmenizi isteyeceğiz. Kaç doğru bildiğini yorumlara yazmayı unutma. Bol şans. Hangi hayvan sence? Kedi. Hangi hayvan? Köpek. Bunu bilebilir misin? At. Doğru bildin. Sence hangi hayvan? İnek. Koyun. Bence bunu bilirsin. Keçi. Bu da kolay. Tavuk. Bu da ona benziyor. Horoz. Evet, hangisi? Ördek. Bu hangi hayvan? Kaz. Onda on yaptıysan beğen. Hangi hayvan? Tavşan. Bunu bilebilir misin? Bildiysen yorum yaz. Uluyor sanki. Kurt. Evet. Tilki. Ormanlar kralı aslan. Kaplan. Zürafa doğru yanıt. Maymunu bildiysen beğenir misin? Ve balık. Bu da yunus balığı. Oo, korkutucu. Köpek balığı. Göklerde kartal gibiydim. Baykuş. Serçe. Tırt. Yılan. Kaplumbağa. Hey, timsah. Nasıl gidiyor? Bu da ne? Geyik. Ve son soru. Haydi bakalım odaklan. Bilebilirsin. Leopar. otuzda otuz yapanlar yorum. Videoyu izlediğin için teşekkür ederim. Daha fazla içerik için beğenip, yorum yapıp ve ekstra bir de abone olabilirsin. Görüşmek üzere.